Türkiye'deki tartışmalar açısından çok önemli. İşte Ermeni tehciriyle ilgili konuşan hemen hemen herkes bu 1915'teki tehcirin bir soykırım fiili olduğunu savunuyorlar. Fakat bu hukuken oldukça zayıf bir tez. Bu yüzden de çok ısrar ediliyor. Yani bu sorunu çözmek için, bu sorunu çözmek için önce Türkiye tanısın diyorlar.
Ama hocam biz zayıf diyoruz da dünya kabul ediyor. Her yer kabul ediyor ama.
Çünkü örneğin benim size hiç borcum olmasa bile bu ekranda size borcum olduğunu söylersem siz daha sonra bunu bana dava edip benden talep edebilirsiniz.
Hı.
Dolayısıyla Türkiye Devleti'nin bu tür iddiaları evet biz kabul ediyoruz demesi için ısrarın esas sebebi bu.
Yani affedersiniz, Türkiye bir bedel ödeme endişesiyle mi kabul etmiyor? Yoksa yapmadığı konusunda kendine güvendiği için mi? Burada çok önemli fark var.
Tabii yani onu artık farklı açılardan bakmak lazım.
Çok fark var arada.
Yapmadığı için kabul etmeme ama dünya kamuoyunu o kadar oluşturdu ki artık Ermeni diasporası burada özellikle Nisan ayında artık bir koro haline dönüştü. Hem Türkiye'deki kamuoyu hem dünya kamuoyu. Bir ülkenin bir fiili işlediğini kabul etmesinin pratik anlamı şudur. Eğer Türkiye örneğin Ermenilerin talep ettiği şekilde, Ermeni diasporasının talep ettiği şekilde bu iddiaları kabul ederse Uluslararası Adalet Divanı'na konu ondan sonra götürülür. Uluslararası Adalet Divanı bu fiil gerçekten olmuş mudur, olmamış mıdır tartışmasını bypass etmiş olur. O zaman zaten karşı taraf bunu kabul ediyor.
İkrar mı oluyor yani hocam o zaman?
Efendim?
Suçunu ikrar etmiş mi oluyor?
Tabii ikrar gibi olur ve o zaman Uluslararası Adalet Divanı madem ki ikrar ettin, o zaman bunun gereği nedir? Bunun üzerine bir karar tesis eder.
Yani peki o son, özellikle son 10 yılda bir özür dileyelim yeterin amacı da bu mu?
Özürün Türkiye açısından hiç öngörülemeyen sonuçları olur.
Yani o kadar basit bir şey değil
Tabii.
Hiç
yani özür.
Erhancığım bu.
basit değil, hiç masum değil.
Çok tabii.
Yani bir özür, aslında bana sorarsanız bir özür, mesela Ermenistan'ın en az önümüzdeki 100 yıl boyunca bütçesinin Türkiye tarafından finanse etmesiyle sonuçlanabilir. Çünkü uygulama örnekleri var. Mesela Almanya savaşı kaybetti ve kaybedildiğinde de resmi makamlar şunu söylediler. Mesela Konrad Adenauer bunu beyan etmiştir. Biz Yahudilere insan aklıyla izah edilemeyen acıları çektirdiğimiz için bunun hem bireysel anlamda hem de kurumsal anlamda karşılığını yani telafisini yapmak istiyoruz diye, telafi edeceğiz diye resmi bir taahhütte bulunmuştur.
Ve halen bu tazminat ödemeleri bitmiş değil.
Ama şahısları ödüyorlar.
Efendim?
Şahısları zorla çalıştırma şeyi diye ödüyorlar.
Şöyle bir şey, o kadar çok farklı anlaşmalar, kanuni düzenlemeler yapıldı ki, yani ben tahmin ediyorum,
Ya biraz yavaş olsunlar. İlk güncüm. Buraya kadar geliyor kahkahalarınız.
o kadar çok, yani 1949'da ilk ödeme yapıldı. Bir 10 milyon Alman markı.
Kime verildi o para?
O Yahudi göçmenlerin durumunu düzeltmek için verildi.
Ha.
İlk ödeme o şekilde oldu. Sonra Londra'da Konrad Adenauer'le bir Yahudi Kongresi başkanıyla bir diplomasi başladı. Görüşmeler başladı. 1951'de. En sonunda İsrail Parlamentosu hükümete Almanya ile bir anlaşma yapmak üzere yetki verdi. Ve ismi şu an tam hatırlayamıyorum ama o zamanki Yahudi Kongresi Başkanı işte. Ve ilk önce İsrail Devleti devlet sıfatıyla 1,5 milyar Alman markı borcunuz var dedi. Sonra anlaşma tamamlandığında 52'de Lüksemburg'da anlaşma imzalandığında bu miktar 3,5 milyar Alman markına çıktı. Fakat bu bununla kalmadı. Çünkü Adenauer bu parayı İsrail hükümetine verdi şey.
Affedersiniz, bu parayı kim alıyor? Ne için?
1951'de bir
Hayır, kimlere dağıtılması için verdi?
evet, şimdi şöyle bir şey. Tabii ki Nazi suçlarının kurbanlarına dağıtılmak üzere verildi.
Ha.
1951'de bir fon kuruldu. Bu fon halen var. Devam ediyor. Bu fona sürekli Almanya hem kendi bütçesinden hem de suçlanan firmalardan,
Çok affedersiniz, daha net sorayım. Siemens'in ödediği çok yüksek tazminat. Bu tazminatın sebebi neydi? Ne için ödedi bunu?
ona geleceğim. Şimdi 1900 tabii başka firmalar da var.
Çünkü bildiğim kadarıyla en yüksek parayı Siemens vermiştir. Ve bu köle en yükseği veren ama görüşmelerde hükümet temsilcisi de vardı Almanya'nın.
Başka firmalar da var. Evet. Evet.
İsrail tarafı da, yani Yahudi, yani Siyonist Kongres tarafı da vardı.
Zaten anlaşmayı Lüksemburg'da imzalarken İsrail Dışişleri Bakanı da var.
Tabii. Ama yani bu para, ödenen bu para.
Yani resmi bir devlet anlaşması. Evet.
Çünkü bu gelmedi gündeme efendim, yani bildiğim kadarıyla fabrikalarda savaş esiri de değil.
O daha sonra.
Köle gibi kullanma, o parayı verdiler.
O daha sonra. O daha sonra ama.
En yüksek parayı orası verdi.
Önce dedim ya, müsaade ederseniz birkaç kademeden oluşuyor bu ödemeler. Önce savaşta işte çocuğunu kaybeden, fizik olarak zarar gören, işte babası, dedesi toplama kamplarında katledilenlerin mirasçılarına para ödendi. Fakat bu tabii burada kalmadı. Sebebi şu, zaman ilerledikçe mesela 59'da bir kanun çıkardı Almanya. Tazminat kanunu diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Bu kanunda soykırımdan mağdur olanların hangi esaslara göre tazminat talep edecekleri düzenlendi. Birden çok kanun düzenlendi, çıkarıldı. 1967'de yeniden çıkarıldı. Pardon, 1957'de başka bir kanun çıkarılmıştı. Sonra yani bu kanunlar hep şöyle bir şey. Şimdi bir kanun çıkıyor, belirli bir gruba ödemeler yapılıyor. Fakat İsrail hükümeti diyor ki hayır, bu yeterli bir ödeme değil. Sen bu ödemenin kapsamını genişleteceksin. Mesela ilginç bir
Hocam şunu anlayamıyorum, affedersiniz. Parayı hükümet mi alıyor? Yahudi kurbanların aileleri mi alıyor?
hem hükümet hem kurbanlar
Hükümet niye alıyor? Hükümete verdi mi Almanya?
hükümete verdi.
Niye? O zaman İsrail yoktu ki.
O 3,5 milyar Alman markı hükümete verilen bir para.
İsrail yoktu ki o zaman.
1952'de.
Hayır, soykırım olduğu zaman.
1950.
Soykırım oldu.
Soykırım olduğu zaman bir Kayıp Yahudileri Bulma Derneği diye bir dernek vardı. Almanya 1945'te teslim olduktan sonra önce onunla diyaloğa girdi. İsrail kurulduktan sonra İsrail devletiyle muhatap olmaya başladı.
Hayır, şunu anlayamadım, anlatamıyorum şeyi.
İsrail'e niye para veriyor diyor.
İsrail hükümeti, İsrail devleti
Evet.
Niye alıyor para?
hangi sıfatla para alıyor? O zaman İsrail'de yok ki.
Mağdurları temsil eden devlet olarak. Evet yoktu ama galip devletler
Para devletin mi, mağdurların mı?
hem devlete ödendi hem mağdurlara ödendi.
Emin misiniz ona?
Mağdurların tabii çok eminim şöyle bir şey. Mağdurlar zararlarını ispatlayarak şeyler aldılar.
Mağdur tamam, mağduru biliyorum.
Gerçek kişiler yani. Ama İsrail devletine de maktu olarak ödemeler yapıldı.
Devlet niye para aldı?
İsrail aldığı parayı devlet de mi kullanıyor yoksa Yahudi kurbanlara mı ödüyordu?
Galip devletler, onu tam olarak söylemem mümkün değil ama muhtemelen şeydir.
O hoca işte en önemli taraf o zaten.
Yani bu İsrail'e göç eden Yahudilerin rehabilite edilmesi vesaire bunlar için kullanma adı altında ödenmiştir.
Yani o.
Fakat galip devletler bu yönde irade ortaya koydular. İsrail kurulduktan sonra
Hocam ben bunu yıllar önce yani İsrail diplomatlarla da ve o konu uzmanlarıyla da konuştum vakit devlet para almadı diyorlar.
yok.
Hayır efendim, hayır tabii ki.
Devlet para aldı.
Temsilci olarak almış.
Temsilci olarak.
Devlet o da temsilci. Çünkü bu şirketlerin ödemelerinde Alman hükümetinin de temsilcisi var. İsrail'in de temsilcisi var. Fakat bu ödenen para, şimdi burası çok önemli çünkü.
Evet.
Devlet o tarihte olmayan bir devlete para ödemez zaten. Onlar da onu söylüyorlar. Bu para devlet tarafından dağıtılmak üzere alındı diyorlar.
Bu ama şimdi bu Lüksemburg Antlaşması 1952'de ortaya çıktı. O zaman İsrail Devleti vardı.
45'te bitti ama şey.
45'te süreç başladı.
5'te.
O da Kayıp Yahudileri Bulma Derneği.
Erhan sen izah et, sor hocaya.
Şöyle bir şey bakın.
Yok benim anladığım, affedersin hocam.
Kayıp Yahudileri
Ya,
Anladığımda olmaz o.
Bulma Derneği önce Alman
yok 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 hocanın konuştuğundan anladığım şu. İsrail Yahudilerin temsilcisi olarak Almanya'da
Ha o tamam.
tabii dünyadaki temsilcileri.
muhatap oluyor. Tamam.
Evet.
Ama parayı alırken De Yahudi kurbanlar adına alıyor.
Tabii tabii. Tabii o soykırımdan dolayı.
Yani şimdi çünkü İsrail devletinin alması başkadır.
Hı hı.
Kurbanlar adına alması çok başkadır.
Kurbanlar adına.
Kurbanlar adına alıyor yani onu anladım.
Kurbanlar adına tabii ki doğal olarak.
Ha onu şey yapıyor evet.
Tabii ki.
Çünkü Almanya'da
Ama çok fark var arada.
Ama şu var.
muhtemelen tek tek Yahudi kurbanla, hayır, tek tek Yahudi kurbanlarla uğraşması mümkün değil.
İhtimali ilm olmaz.
Muhatap arıyor. Yani önce dernek, sonra devlet.
Yok, şimdi şöyle bir şey. Mesela malına el konan Yahudiler veya işte yakını öldürülen Yahudiler bunu manevi zarar olarak dava yoluyla Alman mahkemelerinden talep ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Şu ana kadar Almanya ne kadar tazminat ödedi?
Şu ana kadar ödenen şöyle bir şey. En son bugün Alman Dışişleri Bakanlığı sayfasına baktım. 31 Aralık 2013 tarihiyle ilgili rakamlar var. Şu ana kadar ödenen 71 milyar avro. Fakat Yahudi sitelerine baktığımızda Yahudilerin, yani Yahudi Kongresi'nin değerlendirmelerine bakarsanız bu rakam 71 ile bitmez.
100 milyar dolar.
Aslında 220 milyar dolar olması gerekiyor.
Şu an Yunanistan'da 300 küsur istiyor.
Yani şöyle bir şey, tabii devam ediyor, devam ediyor.
Devam ediyor mu peki şu anda ödeme?
İzah edeyim. 1990'da iki Almanya birleştikten sonra bu sefer yeni bir süreç başladı. O da şu. Almanya'da bazı Yahudiler Alman mahkemelerinde dava açtılar. Dediler ki biz Angarya'ya tabi tutulduk.
Ha onu şey evet.
Evet, ama bu 1990'lı yıllarda. 1990'lı yıllarda dediler ki biz Angarya'ya tabi tutulduk. Dava açtılar. En son Alman Anayasa Mahkemesi 1996'da dedi ki evet, bu kişiler, zorunlu çalışmaya tabi tutulan kişiler Alman mahkemelerinde dava açıp haklarını arayabilirler. Bunun üzerine Almanya bir çözüm buldu. O da şu. Dedi ki zorunlu çalışan kişi hayattaysa 5000 Alman markı. Yani 2500 küsür avro.
Euro.
Eğer hayatta değilse mirasçılarına birer maktu ödeme anlamında birer şey, asgari ücret öderim dedi. Ve bu ödemeler 2006'da bir kanun çıkarıldı. 16 ay süre verildi. Dendi ki bu anlamda hak iddia edenler müracaat etsin.
Müracaat.
Artık 31 Ocak 2006'dan itibaren kimsenin bu anlamdaki başvuruları kabul edilmeyecek. Kim ne iddia ediyorsa başvursun diye. Ve toplam 53 bin kişi tazminat ödendi. 70 bin.
Hayatta mı onlar? Hayatta mıymış o?
Onlar mirasçı.
Ha mirasçı.
Mirasçı. Yani dedem zorunlu kampta tutulmuş. Angarya'ya tabi tutulmuş. Zorunlu çalışmaya tabi tutulmuş iddiasıyla açılan şeyler.
Ve sonra daha başka süreçler yaşandı. Almanya 2007'de bir kanuni düzenleme çıkardı. Bu sefer toplama kamplarında en az 3 ay tutulduğunu ispat eden herkese gene o ünlü 2500 küsur avroyu.
Nasıl ispat edebildiler bunlar?
Efendim?
Nasıl ispat edebildiler?
Hocam damga var kolunda kızgın demirle.
Şimdi
Yani
Ama
yani onlar
şurada, şurada.
ispat etmek var.
tabii bu şey Yahudilerin açtıkları davalarda ilginç hikayeler var.
Anlasın.
Mesela bir mahkeme kararı okumuştum ben. Kadın dava açmış. Bu 50'li yıllarda oluyor. İşte İsviçre'ye sığınırken yolda kocamı yakaladılar. İşte işkenceyle öldürdüler.
Hmm.
130-140 bin mark gibi bir tazminat alıyor. Yüksek bir mark, yüksek bir tutar. Daha sonra aradan bir süre geçiyor, bir iki sene geçiyor. Sonra aynı adres, aynı kişiyle ilgili bu sefer bir erkek dava açıyor. Onun hikayesi de sınırdan geçerken Alman askerleri işte yakaladı, karıma tecavüz etti vesaire, öldürdüler.
Karım öldürdü.
Manevi tazminat. Bu sefer tabii makamlar bunu fark edince diyorlar ki ya bu hikaye aynı, birbirinin aynısı. O zaman kadın yalan söyledi. Hani gene tazminat ödeyecekler ama tabii ki bir insanın kocasının ya da karısının öldürülmesinin sonuçlarıyla onların sadece Nazi uygulamalarından mağdur olup kaçmak zorunda kalmaları arasında nitelik olarak fark var.
Fark var.
Sonra hemen Yahudi Kongresi harekete geçiyor. Diyor ki eğer bu kadına ödediğiniz şeyi, tazminatı geri isterseniz sizi soykırımcı ilan edeceğiz. Soykırımın gereğini yerine getirmiyorsunuz diye. Bu tür şantajlar çok oluyor yani. Ve 2007'den sonra da şöyle bir uygulama başlıyor. Bu sefer toplama kampında tutulma değil, sahte kimlikle başka bir ülkeye kaçanlar bu sırada psikolojik olarak çok korktukları için bunlara da ayrıca tazminat ödendi. Yani ayrıca tazminat ödendi.
Ayrıca
Yani sahte belgeyle diyelim ki Almanya'dan kaçmış. Bunlara bile
Yani her türlü mağduriyete tazminat ödüyor.
tazminat, tabii her türlü mağduriyete tazminat ödeniyor. Daha da önemlisi 1933 ile 1945 yılları arasında doğan herkes eğer psikolojik bir rahatsızlığı varsa bundan dolayı ayrıca tazminat ve tedavi giderlerinin Almanya'nın karşılaması şeklinde bir uygulama var. Şu anda da öngörülen o tazminat fonunun öngördüğü uygulama şu: 31 Aralık 2017'ye kadar o dönemde doğan ve şimdi hayatta olan yaşlıların evde bakımı, tedavisi gibi masraflarını kullanmak üzere yılda 220 milyon avro bu fondan bu tür harcamalar için aktarılıyor.
Peki bunun bir bitiş takvimi yok mu?
Herhalde o dönemde doğanlar hayatta olduğu sürece bu tür uygulamalar devam edecek. Şimdi Yahudi Kongresi'nin ileri gelenlerin söylediği şu, diyorlar ki 1933'ten 1945'e kadar Yahudi mülkleri kullanıldı. Bunun o tarihten itibaren faizini de ödemek gerekiyor. Yani inanılmaz devasa rakamlar çıkıyor ortaya.
Ha, yani o 12, şimdi hocam şeyi soralım. 12 yıl boyunca Nazi döneminde Naziler Yahudi mülklerine el koydular.
Evet. Evet.
Onların bir tazmini oldu değil mi? Yani geri verilmesi.
Tabii hepsi iade edildi. Artı o süre içerisindeki kullanım karşılığı tazminatlar ödendi. Yani kişi örneğin bir iş adamıysa ona daha yüksek ödendi.
Hocam bina yoksa ne yaptı?
Efendim?
Gayrimenkul durmuyorsa, çünkü çok yoğun bir bombardıman yaşadı Almanya.
Bütün o oluşan zararların hepsini aldılar Almanya'dan.
Yani kompansasyon gibi mi?
Hatta o kadar ki Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda taahhüt edip de ödemediği savaş tazminatlarını bile Londra Antlaşması'yla hepsini Almanya'dan aldılar.